üç, iki, bir. Tekrardan merhaba gençler. Bugün Roblox'tayız. Ve bugün size Rob neden Roblox, nasıl Roblox'a girdiğimi, onları falan başka videonun konusu. Neyse. <clears throat> Bugün sizlerle beraber Blox Fruit'teyiz. Artık Roblox sadece Blox Fruit oynuyor. <laughs> Öyle şeyler falan demiyorum. Çoğunuz diyor Roblox Fruit oynuyor, gerizekalı onlar, boş verin. Roblox Fruit oyunu olsa ne olur, olmasa ne olur. Siz oynayın, boş verin. Blox Fruit hesabımı geri kurtaramadım maalesef. Yanımda Berk var, bu Berk değil. E, Berk mi lan? Berk'miş lan. Kılıcı varmış lan Berk'in. <laughs> Oha lan Berk'in kılıcı. Bugün Roblox'ta size Alev'i tanıtacağım. Alev. Bir de Mert var. Bunlar şu anlık kasıyor. Çok güzel aydınlar. Evet. Oyunu çok fazla biliyorum ben. Siz biliyor musunuz bilmiyorum. İkinci dünya geçtim en son. <laughs> Ondan sonra bıraktım hesabı. Ne yazır? Hmm. Ya ne yapabilirim oğlum? Dedim ya sana bir gerizekalı. Ben bir bir dakika hayır atayım da. Evet. Böyle yapayım. Oğlum iki dakika izleyicilere bir şey göstereyim. Şimdi ateşin ilk özelliği, ee, bakın bu gençler. Bu. Ateşin ilk özelliği bu. Z yeteneği ve seviye bir. Bunu herkeste var. Ateşin ikinci özelliği gençler. Biraz patlatıyor ortalığı. Bu da kılıçlara size asla vuramıyor. Ama bosslu kılıçlara vurabiliyor bosslu kılıçlara, ona bakmayın. Yine ne yazdı Allah bilir. Neyse. Sıradaki özelliğimiz ise tornado. Böyle tornado yapıyor. Adam uçuruyor. Son özelliğimiz ise yerden büyük bir şey getirip, yerden diyorum, üstten büyük bir şey getirip rakibe şak diye indiriyorsunuz. F yeteneği uçmanıza yarıyor. on beş seviyede açılıyor. Gösterdim e, alev dalalı bir şeyi. O seviye yüzde açılıyor bu arada. Ateş sütunu seviye ellide açılıyor. Bakın size şöyle göstereyim. Roblox'a nasıl girdiğimi bir sonraki videoda gösteririm. Bay bay.